Bugün sensizlikten üşüdüğümü fark ettim. Ellerim, gözlerim buz gibiydi. Ve en önemlisi de yüreğim. Mevsim yazdı ama ben nedense çok üşüyordum. Sensizlikten miydi, yalnızlıktan mı bilmiyordum. Karanlıklara esir olmuştum yokluğunda. Gecenin kör karanlığında gözlerimi tavana dikip öylece kala kalıyordum. Karanlık bana bakıyordu, ben karanlığa. Bildiğim her şeyi unutuyordum bu sağır karanlıklarda. Yüreğimdeki sözlükte ne bir cümle ne bir kelime kalmıştı. Aklım başımdan gidiyordu. Kimi zaman çocukluğumu özlüyordum. Kimi zaman da seni. Hangisi daha ağır basıyordu bilmiyordum ama ben her ikisinde de ağlıyordum. Döktüğüm gözyaşlarından ırmaklar oluyordu. Sonra denizler, sonra okyanuslar ve ben yine ağlayan şair oluyordum. Şiir kokuyordum, sen kokuyordum. Bir insan daha ne kadar ağlayabilirdi ki? Ya da bir insan bunca acıya daha ne kadar dayanabilirdi? Artık gecelerden korkuyordum. Geceleri çıkartmak istiyordum takvimlerden. Güneş hiç batmasın istiyordum. Çünkü öyle çok zor geçiyordu ki o hain geceler. Otursam, sabahlasam düşünmekten deli divane oluyordum. Uyuyayım desem her uykudan ölerek uyanıyordum. Hani derler ya, uyku yarı ölüm diye. Benim uykularım tam ölümdü ya da ölümden beter bir ölümdü. Ne uykularım kaldı çocukluğumdaki gibi, ne de o güzel rüyalarım. Rüyalarım mı kabus dolu, yoksa bu hayat mı, karar vermek zordu. Bir yanım cehennem, bir yanım ızdırap. Nereye dönsem bitmez tükenmez feryatlar yükseliyordu yüreğimden. Her köşe başında beni bekleyen korkunç yalnızlıklar. Her adım atışımda yorgun ayaklarım var benim artık. Ve her koşuşumda kanayan yaralarım. Bu hayat yordu beni. Bu hayat yaraladı. Tüm rüzgarlar bana esti sanki. Savurdu beni bir o yana, bir bu yana. Dallarım kırıldı her esen rüzgarda. Açan her çiçeğimi soldurdu bu ömür. Elimde tuttuğum tüm yıldızları bir bir kaydırdı. Oysa ki taç yapacaktım sarı saçlarına o yıldızlardan. Bu nefes nerede, nasıl son bulur bilmiyorum. Ama ben çoktan vazgeçmişim benden. Bir senden vazgeçmeden.